Merhaba sevgili izleyenler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Survivor iki bin yirmide mücadele eden ve yarışma bittikten sonra altı ay aşk yaşayan Nisa Bölükbaşı ve Barış Murat Yağcı, All Star iki bin yirmi ikide karşı takımlarda mücadele ediyor ve son zamanlarda aralarındaki ipler iyice gerildi. E, konuyu da, konu da şu şekildeydi. Dokunulmazlık oyununu kaybeden Gönüllüler takımı gözyaşlarına boğuldu. Ünlüler takımındaki Barış Murat Yağcı, kaybeden Gönüllüler takımındaki Yağmur ve Sude'yi teselli edince Nisa çılgına döndü. Nisa'nın Barış'a söyledikleri ise olay oldu arkadaşlar. Sinirleri bozulan Nisa, çıldıracağım, Barış kadınları döven insan, ağlatan insan, şu an ne yapıyor, bak sinirleniyorum, kadınları döven adam, kadınları ağlatan adam, şu an kadınlar ağlıyor diye şov yapıyor ifadelerini kullandı. E, bu sözlerin üstüne e, konseyde söz alan Barış Murat Yağcı ise açıklama yaparak iddiaları reddetti. E, Barış'ın açıklaması aynen şu şekilde: resmen karalıyor, öyle bir algı yapıyor ki Nisa onu dövmüşüm gibi. Nisa zaten yirmi dört saatin on altı saati ağlıyordu, geri kalanlarında da uyuyordu. Şov yapmak istesem başka bir şey yapardım diyerek kendisini savundu ve Nisa'nın kendisinden özür dilemesi gerektiğini belirtti arkadaşlar. Ee, sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ayrıca videomu beğenmeniz kanalıma çok yardımcı oluyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.